Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın başlangıç kısmında yer alan çok net bir ifadeyi İYİ Parti olarak hatırlatmak istiyoruz. Diyor ki, anayasamız Türk milleti tarafından demokrasiye aşık Türk evlatlarının vatan ve millet sevgisine emanet ve tevdi olunur. İşte biz milletimizin bu emanetine sahip çıkmak ve korumak için bugün buradayız. Kararlıyız ve hukukun bize tanıdığı tüm yol ve araçları kullanarak bu hukuksuzluğa karşı duracağız. Bugün bizi bir araya getiren devletimizin karşı karşıya kaldığı işte bu beka meselesidir. Değerli arkadaşlar, mahkemelerin aldığı kararlar demokratik düzeyde elbette eleştirilebilir. Bu kararlara tepkimizi de ortaya koyabiliriz. Bakın dün biz İYİ Parti olarak Anayasa Mahkemesi önünde Genel Başkanımız adına bir açıklamada bulunduk. Çünkü kamuoyunda dezenformasyon yasası olarak bilinen ama o da uygulamada bir darbe girişimi gibi bir uygulamaya dönüşen bu kanunun iptal edilmesi konusundaki Anayasa Mahkemesi kararının eleştirisinde bulunduk. Elbette bunu herkes yapabilir. Ancak Yargıtay'ın bir dairesini çıkıp Anayasa Mahkemesi'ni bundan ötürü suçlaması ve üyelerini hedef göstererek suç duyurusunda bulunması hiçbir koşulda kabul edilemez. Çünkü burada esas mesele anayasaya karşı var olan bir saldırı ve onun korunması meselesidir. Biz öncelikle İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin Anayasa Mahkemesi kararına uymayarak ve üstelik bir görevsizlik kararı bile vermeksizin, çok kıymetli bir noktadır burası, böyle bir karar vermeksizin ilgili dosyayı Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne göndermesi en baştan itibaren bir usulsüz sürecin inşa edilmekte olduğunu gözler önüne sermektedir. Hakimler Savcılar Kurulu derhal bu konuda bir soruşturma başlatmalıdır. Sayın Genel Başkanımızın da e, talimatları doğrultusunda Hukuk Politikaları Başkanlığımızca en geç yarın Hakimler Savcılar Kurulu'na suç duyurusunda bulunuyoruz. İkinci olarak soruşturma açmakla yetkili olan Yargıtay Başkanlar Kurulu'na ilgili Yargıtay üyeleri hakkında da suç duyurusunda bulunacağız. Buradan ilgili taraflara seslenmek istiyoruz. Anayasayı hedef almak, Türkiye Cumhuriyeti'ni hedef almaktır. Anayasaya darbe vurmaya çalışmak, Türk milletinin ve Türk devletinin bekasına darbe vurmaya çalışmaktır. Anayasayı hiçe saymak, vatandaşın hakkını, hukukunu yok saymaktır. Tüm siyasi kurumlara, ve devlet olma bilincini hala taşıyan makamlara çağrımız bu gidişatın önüne hep birlikte geçmek ve içinde bulunduğumuz bu darbe girişimi teşebbüsünü hep birlikte karşı durarak buna dur demektir. Tarihe karşı yükümlülüğümüz, gelecek nesillere karşı sorumluluğumuz bunu gerektirmektedir. Biz bu ülkeye, bu aziz millete ve onun temel değeri olan anayasamıza sonuna kadar sahip çıkacağız. Son olarak herkesin şunu bilmesi lazım ki er ya da geç Türk milletinin sinesi her türlü hukuksuzluğu ve bu yaşanan adaletsizliğe karşı son ve nihai kararı verecek kudrettedir. Hepinize teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, son olarak burada Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası, hepimizi buraya toplayan büyük Türk milletinin çatı metni. Biz bunun için buradayız. İlgili Yargıtay Başkanlığı, ilgili Yargıtay üyeleri bunu sembolik olarak şimdi burada bulunan güvenliğe teslim ediyorum. Lütfen iyi okuyun. Gücünüzü, yetkinizi nereden aldığını lütfen hatırlayın. Bunu da milletimizin huzurunda bir borç olarak kabul ediyoruz.
Müsaade edin.